Patani, Güneydoğu Asya ülkelerinden Tayland'da Müslümanların yaşadığı bir bölge sevgili seyirciler. Budist askeri yönetimin baskısı altında ezilen Patani Müslümanlarının liderlerinden Arif Muhtar, Türkiye ziyaretinde Hilal T V'ye özel açıklamalar yaptı. Sürgün hayatı yaşayan Arif Muhtar bölgedeki son durumu anlattı ve dünyaya seslendi.
صراحة صراحة أنا شخصيا كشخص الذي أعمل في الجبهة.
Tayland'da Budist yönetimin baskısı altında yaşayan Patani Müslümanlarının durumunu Birleşik Patani Kurtuluş Örgütü liderlerinden Arif Muhtar'la konuştuk.
للعلم لعلم المشاهدون التلفزيون هلال أن الشعب بطني شعب ملايو.
Şu anda Tayland yönetiminin baskısıyla sürgünde yaşayan Muhtar, dört buçuk milyonluk Patani'nin sıkıntılarını şöyle sıralıyor.
هذا جيد طبعا، هذا لما نأمله نأمل دائما. نحن ن... نحن نأمل أن تكون خاصة الحكومة التركية بالذات، وبالأخص بالذكر السيد طيب أردوغان بالذات،
Patani, İslam dünyasının en büyük çile merkezlerinden biri. Bu bin dokuz yüz dokuzda İslam Krallığı'nın yıkılmasından beri böyle. En temel insani ihtiyaçlarımızı bile karşılayamıyoruz. Biz Tayland hükümetince ikinci sınıf vatandaş olarak görülüyoruz.
لكي يأخذ القضية اهتمامهم في المستقبل إن شاء الله. لأنه نحن نعرف حاليا خاصة تركيا يلعب دور كبير جدا في الدول الإسلامية وهم يحترمونها، والشعب الوطني يحترمون الشعب حكومة.
Çünkü onlar Budist Tay ırkından, bizse Müslüman Malay ırkından geliyoruz. Patani'de ekmeğimizi, suyumuzu dahi kuyruğa girerek alıyoruz.
Patanili Müslümanlara mecbur kalınmadıkça devlet dairelerinde görev verilmediğini aktaran Arif Muhtar, haklarını yasal yollardan arayamayan Patani halkının silahlı mücadeleye mecbur edildiğini dile getiriyor.
تكلمنا مع شباب من الداخل أنهم
Birleşik Patani Kurtuluş Örgütü'nün önemli isimlerinden Muhtar'ın memnun olduğu şeyler de yok değil.
دور كبير جدا ويأخذون بعين تقريبا موجود.
Çok şükür Patani'ye İslam dünyasının ilgisi eskiye nazaran çok daha fazla.
أنا مثلا آي سي آر سي الصليب الأحمر الدولي قد وصل إلى بطني، وهم يساعدوننا كذلك في ناحية مثلا المساجين، موجود في زيارة زيارة مساجين موجود.
Bunda iki bin dört yılında meydana gelen ve tüm dünyaya yansıyan katliamların etkisi büyük. Bu konuda Türkiye'ye ve İ H H gibi kuruluşlara ayrı bir parantez açmak gerekir.
حكومة خاصة من الحكومة حاليا يلعب دور كبير.
Arif Muhtar Patani'ye batıdan bakışı da anlatıyor.
لذلك أنا من شخصيا أنا أطلب من الشعب خاصة المشاهدين على التلفزيون هلال أن تهتموا بهذه القضية، قضية الشعب الوطني التي تناضل التي تجاهد من أجل استرجاع حقوقنا.
Avrupa ülkeleri ve A B D Patani'yi görmezden geliyor. Hani bu ülkeler insan hakları ve demokrasinin kaleleriydi? Batılı ülkeler bizim sıkıntılarımızı görmediği gibi Batı medyasından da bazı organlar Patanili Müslümanları Tayland hükümetinin başında bir bela gibi göstermeye çalışıyor.
ليس نحن لا نطالب لا نطالب آخر، ولكن نحن نطالب حقنا من استرجاع حقوقنا.
Türkiye'nin son dönemde izlediği dış politikayı takdir eden Muhtar, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun bir dönem Malezya'da yaşadığını hatırlatarak Güneydoğu Asya'nın beklentilerini ifade ediyor.
حكومة طيب أردوغان بالذات وبالأخص معروف وزير الخارجية بالذات هو كان من ماليزيا في الزمن قبل وزير الخارجية.
Türkiye'nin dünyada hızla parlayan bir ülke olması bizim oralardan sevinçle seyrediliyor. Çünkü biz Osmanlı zamanından bu yana kardeşiz, kader ortağıyız. Şimdi Güneydoğu Asya'nın ezilmiş halkları acaba Erdoğan bizim için de bir one minute der mi diye bekliyor.
نحن وطني نظن وعلى وعلى يقين تام بأن السيد وزير الخارجية يعلم عن هذه القضية بالذات.
Hilal T V aracılığıyla tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Patanili Müslümanlar olarak sizi çok seviyoruz.
لذلك نحن كشعب وطني في أمل كبير من هذه الحكومة ومن هذا من رئيس الوزراء.
Lütfen bizi unutmayın.
Patani halkının en büyük hedefinin bağımsızlık olduğunu belirten Arif Muhtar, ancak bunun şu anda gerçekçi olmadığını vurgulayarak konuşmasının sonunda şimdilik güvenle yaşayacağımız özerk bir yönetim istiyoruz diyor.
هذا هو حاليا خاصة الجمعيات الخيرية التركية بالذات التي تساعدنا.